Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde geri dönüşüm konusunu ele alacağız. Konumuza geçmeden önce sevgili öğrenciler, kanalımda izlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan ve duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi konumuza geçebiliriz. Öncelikle geri dönüşüm nedir? Bu konuyu ele almak istiyorum. Çöpümüze attığımız bazı atıklar yeni şeylere dönüştürülebilir ve yeniden kullanılabilir. Buna geri dönüşüm diyoruz sevgili öğrenciler. Atıkların özelliklerinden yararlanarak içindeki bileşiklerin fiziksel veya kimyasal yolla başka ürünlere ve enerjiye çevrilmesine geri dönüşüm diyebiliriz başka bir deyişle. Geri dönüşüm, kullanım dışı kalan geri dönüştürülebilir atık malzemelerin çeşitli e, geri dönüşüm yöntemleriyle ham madde olarak tekrar imalat süreçlerine kazandırılması da denilebilir. Kaynaklarımız bilinçsiz kullanımda tükenebilir sevgili öğrenciler. İleride yaşanabilecek enerji krizlerinin önüne geçmek için atıkların değerlendirilmesiyle ilgili yöntemler geliştirmemiz gerekiyor. Geri dönüşümün, dönüşümün amacı gereksiz kaynak kullanımını engellemek, atıkları ayrıştırıp çöp yığınlarından kurtulmaktır sevgili öğrenciler. Geri dönüşüm atıkları nelerdir peki sevgili öğrenciler? Kağıt atıklar, plastik atıklar, cam atıklar, metal atıklar gibi geri dönüşüm atıkları gruplara ayırabiliriz. Bu yüzden dünyadaki çöp miktarı ne yapıyor? Sevgili öğrenciler, bu atıklar yüzünden her geçen gün artmaktadır. İnsanların her gün boşalan, kırılan, eskiyen, bozulan ve artık istenmeyen her şeyine biz artık ne diyoruz? Çöp diyoruz. Artık ihtiyaç duymadığımız ve uzaklaştırdığımız her tür madde çöp, geri dönüşümün e, ham maddesi olarak kullanılan bu çöplere bir nevi atık da diyebiliyoruz. Artık günümüzde çöplerin hepsine atık diyoruz. Bu atıkları da geri dönüştürebiliyoruz. Atıkları katı atık, sıvı atık ve gaz atık diye gruplara da ayırabiliriz. Gördüğünüz gibi katı atık, sıvı atık ve gaz atıkları ne yapıyoruz? Gruplamış olduk. Peki dünyada bu kadar çöp oluşursa ne olur? Çevremiz kirlenir, sularımız kirlenir, toprağımız kirlenir.
Doğal kaynaklar çabuk tükenir. Hayvanlar zarar görür. Daha fazla enerjiye, enerjiye ihtiyaç duyarız. Çöp depolama alanları çabuk dolar. Dünyamızın yaşam süresi kısalır sevgili öğrenciler. Atıklar ve bir de evsel atık. Değişik evsel atık, tıbbi atık gibi gruplara da ayırabiliriz. Şimdi bu atıkları bu gruplamalarla ele alalım. Evsel atıklar nelerdir bakalım. Gördüğünüz gibi evimizden çıkan atıklar. Bunlara evsel atık diyoruz. Biz bunları ayrıştırarak geri dönüşüm kutularına atarsak bu evsel atıkları ne yapmış oluruz? Doğamızı, dünyamızı korumuş, korumuş oluruz, çevremizi korumuş oluruz. Tıbbi atıklar neler peki? Görmüş olduğunuz gibi hastaneden çıkan atıklardır. Bunlara da tıbbi atıklar diyoruz. Bunları da çöpe değil, tıbbi atık kutularına atmamız gerekir. Tehlikeli atık grupları var bir de sevgili öğrenciler. Kimyasal atıklar ve zehirli maddeler içeren atıklar, e, te, e, tehlikeli atıklardır. Mesela evde kullanılan boya, temizlik malzemeleri, yağlar, yemek için kullanılan değil tabii diğer kimyasal yağlar, piller, bunlar tehlikeli atıklar grubuna girer. Tarım ilaçları da tehlikeli atıklar grubuna girer. Tarımsal ve bahçe atıkları da gördüğünüz gibi bunlar da bir atık grubu olarak ayırabiliriz. İnşaat artığı ve molozlar da bir gruplandırma yaptığımızda böyle bir atık grubuna ortaya çıkar. Gördüğünüz gibi bunları da uygun yerlere atmamız gerekiyor. Sevgili öğrenciler, atık miktarları dünyada en çok atık gördüğünüz gibi organik maddelerden oluşuyor. Daha sonra kağıt atıklar ve ardından kül, plastik, tekstil, seramik ve tuğla, cam ve metal atıklar olarak gördüğünüz gibi atık miktarları, çevreye attığımız atık miktarları bu şekilde. Gördüğünüz gibi en çok organik maddelerin atıkları yer almaktadır atıklar arasında. İşte bu tüm bunları önlemek için sevgili öğrenciler ne yapmalıyız? Geri dönüşüm yapmalıyız. Bir insan bir yıl boyunca çöpe attığı şeylerin ağırlığı kendi ağırlığının yaklaşık yedi katıdır sevgili öğrenciler. Yani bir insan bir yılda kendi ağırlığının yedi katı kadar çöp ortaya çıkarıyor. Dünyaya yedi katında atık bırakıyor. Çok önemli bu. Evet, gördüğünüz gibi çıkan atıkların çöp dağları oluşturduğunu görüyoruz. Peki çöp nerelerde oluşur?
Ya da atık nerelerde oluşur diyebiliriz? Evlerde olabilir, okullarda, iş yerlerinde, fabrikalarda, çiftliklerde, inşaat alanlarında, parklarda, piknik yerlerinde, alışveriş yerlerinde, sokaklarda çöp dediğimiz bu atıklar ortaya çıkabilir sevgili öğrenciler. Peki bu kadar çöp olursa ne olur? Çevremiz kirlenir, sularımız kirlenir, toprağımız kirlenir, daha çok ağaç kesilir. Doğal kaynaklarımız çabuk tükenir, hayvanlar zarar görür, daha fazla enerjiye ihtiyaç duyulur, çöp depolama alanları çabuk dolar, dünyamızın yaşam süresi kısalır sevgili öğrenciler. İşte tüm bu etkileri azaltmak için ne yapmalıyız? Az atık çıkartmalıyız, tekrar kullanmalıyız ve ürün atıklarımızı geri dönüştürmeliyiz. Evet, geri dönüşümü mutlaka yapmalıyız. Geri dönüşüm, dönüşüm atıklarını okullarda da görüyorsunuz, resmi dairelerde de görüyorsunuz. Bakın dört gruba ayrılmış şekilde renklerle beraber mavi renkli çöp atıkları plastik, yeşil atık kutuları cam, kırmızı metal, sarı da kağıt atıklarının atıldığı atık kutuları vardır. Bunlara ayrıştırarak atarsak işte bu çevreye verilen zararları hep beraber önlemiş oluruz sevgili öğrenciler. Peki hangi maddeler geri dönüştürülemez sevgili öğrenciler? Evsel, evsel atıklardan meyve sebze kabukları, yemek atıkları, odun kömürünün yanması sonucu oluşan küller geri dönüştürülemeyen atıklardır. Aynı şekilde kızartma yağı, sıvı yağ atıkları da geri, geri dönüştürülemeyen atıklardır. Genel olarak kimyasal atıkların da geri dönüşümü mümkün değildir sevgili öğrenciler. Gördüğünüz gibi bir geri dönüşümün e, izlediği yolu görüyorsunuz. Tüketici geri dönüşümsüz iade, dönüşsüz bir iade şişe alıyor. Bunu cam şişe kumbarasına atıyor. Bu cam şişe kumbarasından alınan e, cam atıklar işleme tesislerine götürülüyor. Daha sonra cam kırığı tesislerinde işleniyor. Yeni bir şişeye dönüşüyor. Bu şişe dolum tesislerine dolduruluyor. Market raflarına geliyor ve biz tekrar alıyoruz. Gördüğünüz gibi bu, bu döngü sürekli bu şekilde devam ediyor. Cam şişenin e, geri dönüşümü nasıl oluyor bu şekilde görebilirsiniz. Aynı zamanda bakın kağıt yapımında bir kağıdın, atık kağıdın geri dönüşümü serüvenini bu şekilde izleyebilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi gibi. Bakın atık kağıt toplanıyor, liflerine ayrılıyor. Üçüncü sırada mürekkepleri ayrıştırılıyor. Dördüncü sırada temizleniyor ve taranıyor. Beşinci kağıt hamuru elde ediliyor. Sonra bu hamurdan kağıt elde ediliyor. Yeni bir ürün olup tekrar bize ulaşıyor. Kağıt, atık kağıdın geri dönüşümünün nasıl yapıldığını görüyorsunuz. Burada da plastik ve poşet ambalajlarının geri dönüşümünün nasıl olduğunu serüvenini görebilirsiniz.
Peki kağıt atıklar nelerdir? Kağıt, karton, gazete, dergi, kutu, meyve suyu kutuları, yumurta viyolleri, kullanılmış defter ve kitaplar kağıt atıkları olarak söyleyebiliriz. Plastik ambalajlar neler? Peki plastik atıklar nelerdir? Naylon poşetler, plastik su şişeleri, şampuan kutuları, sıvı sabun kutuları, süt, ayran kutuları, yoğurt kapları gibi ambalajlar da plastik atıkları grubuna girer sevgili öğrenciler. Gördüğünüz tüm bu atıklar plastik atıklardır. Cam atıklar nelerdir peki? Cam içecek şişeleri, konserve kavanozları, cam yağ şişeleri, parfüm şişeleri, cam kavanozlar da cam atıklar grubuna girer sevgili öğrenciler. Metal ambalaj atıkları da gördüğünüz gibi metal içecek kutuları, konserve ve salça kutuları, metal boya kovaları, deodorant oda parfümü kutular, çeşitli amaçlı metal kutularda metal atık kutuları arasına girer. Toplanan bu geri dönüştürülebilen atıklar nerelerde dönüştürülebiliriz bakalım. Kağıt geri dönüşümünü gördüğünüz gibi aşama aşama görüyorsunuz. Biraz önce de bu konuyu anlatmıştım. Kağıt ilk olarak toplandıktan sonra öğütülüyor, sonra yıkatıp beyazlatılıyor, ardından inceltilip kurutuluyor ve rulo haline getiriliyor ve daha sonra kağıt olarak geliyor. Plastik atıkların geri dönüşüm aşamasında biraz önce bahsettim. Gördüğünüz gibi aşama aşama plastik parçaları granül haline getirildi. Daha sonra bunlar tekrar ürün olarak bizlere geri döndü. Bakın cam geri dönüşümü, toplanan camların geri dönüşümü, evet, renklerine ayrılıyor. Daha sonra kum haline dönüştürülüyor. Kum haline getirilen daha sonra yüksek sıcaklıkta fırınlarda eritiliyor ve sıvı hale geliyor. Daha sonra yeni ürünler tekrar bizim masamıza geliyor. Metal atıkların geri dönüşümüne bakacak olursak, toplanan metal kutular sıkıştırılarak balyalar haline getiriliyor. Tıpkı camlar yapan işlem gibi öğütme işleminin ardından fırınlarda eriyik haline getiriliyor. Eriyik haline getirilen metaller geniş ve büyük metal blokları haline getirilerek ham madde haline dönüştürülürler ve farklı ürünler yapılmak üzere gönderiliyor gördüğünüz gibi sevgili öğrenciler. Peki geri dönüşümün önemi nedir? İhtiyaçlarımızın büyük bir bölümünü ambalaj içerisinde satın alırız. Ambalajlar geri dönüşümlü atıklardır. Bu nedenle ürünü kullanınca ambalajını uygun geri dönüşüm kutusuna atmalıyız. Böylece atıkların türlerine göre ayırıp işlenmesini kolaylaştırırız. Yani geri dönüşüme katkı sağlamış oluruz. Geri dönüşüm yapılmazsa metal, kağıt, plastik ve cam atıklar çöp alanlarında birikir. Bu durum çevre kirliliğinin artmasına sebep olur sevgili öğrenciler. Pillerin ve bitkisel atıkların da geri dönüşümü yapılabilir. Üstelik geri dönüşüm yapılmazsa bu atıkların neden olduğu çevre kirliliğinin tehlikeli sonuçları olabilir.
Çevrenin korunması için atık pilleri ve bitkisel yağ atıklarının da uygun dönüşüm kutularına atılması gerekir sevgili öğrenciler. Çünkü pillerin içerisinde zehirli maddeler bulunur. Çöp alanlarına atılan pillerin içerisindeki bu zehirli maddeler toprakta birikir, su kaynaklarına karışır. Lavabolara dökülen, çöp alanlarına atılan bitkisel yağ atıkları da toprağı ve su kaynaklarını kirletir. Bu olumsuzluklar bitkilerin, hayvanlar ve insanların yaşamlarını tehdit eder. Resimde görüyorsunuz bitkisel yağ atıklarının toprağa ve suya nasıl bir zarar verdiğini görüyoruz. Geri dönüşüm kutularına atılan atıklar çöpe karışmaz, böylece kirlenmeleri önlenir. Kutularda biriken atıklar geri dönüşüm tesislerine ulaştırılarak türlerine göre işlenir. Ardından üretimde kullanılmak üzere ilgili fabrikalara ulaştırılır. Fabrikalarda tekrar kullanılabilir hale getirilerek geri dönüşüm sağlanır sevgili öğrenciler. Geri dönüşüm yapılan atık kağıtlar kağıt üretiminde ham madde olarak kullanılır. Plastik atıklardan deterjan şişeleri, çöp kutuları, pis su boruları üretilir. Geri dönüşüm yapılan cam ve metal atıklar ambalaj üretiminde değerlendirilebilir. Pil atıklar yeni pillerin, bitkisel yağ atıklar ise bir tür yakıtın üretiminde kullanılabilir artık. Atıkların doğada ne kadar geç yok olduğunu düşünürsek hep birlikte geri dönüşüme katkıda bulunabiliriz sevgili öğrenciler. Bir cam atık doğada dört bin yılda yok olabiliyor. Kutu kolanın doğada yok olma süresi on yıl, kağıdın üç ay, pet şişe dört yüz yılda doğada toprağa karışıyor. Alüminyum yüz yılda, plastik malzemeler yüz yılda, telefon kartı bin yılda, plastik tabak ise beş yüz yılda yok olup toprağa karışabiliyor. Bakın bu kadar yıl bunlar yok olmadığını düşünürsek çevreye ne kadar çok zarar verdiğimizi anlamış oluruz. yirmi beş adet geri kazanılmış içecek şişesinden bir plastik mont elde etmek mümkündür. Bunu biliyor muydunuz? Peki teneke içecek kutusunun kullanımı sonrası geri dönüşüp market raflarında yerini alması altmış gün gibi kısa bir sürede olduğunu da biliyor muydunuz? Başka bir bilgi vereyim peki. Bir teneke kutu geri dönüşümü ile kazandığımız enerji bir televizyon üç saatte harcadığı enerjiye eşitmiş sevgili öğrenciler. Bir ton kağıdın geri dönüşümü ile on yedi ağaç, bin dört yüz elli litre petrol, dört bin kilowatt enerji, yirmi altı bin altı yüz litre suyu tüketmemiş oluruz ve bunları tasarruf etmiş oluruz. Ayrıca bin elli adet geri kazanılmış plastik tepsiden altı kişilik bir oturma grubu elde etmek mümkündür. Başka bir örneğimiz de şu, iki buçuk litrelik bir plastik şişe geri kazanılırsa altı saatlik altmış wattlık elektrik enerjisini tasarruf etmek mümkündür sevgili öğrenciler.
otuz beş adet iki buçuk litrelik kullanılmış pet şişesinden bir uyku tulumu yapmak mümkündür. Çocukların çok sevdiği cam bilyeler bile geri dönüştürülmüş bir cam üründür sevgili öğrenciler. Peki bunu biliyor muydunuz? Odun kullanılarak bir ton kağıt üretilirken yirmi elli ton su tüketimi olmaktadır. Halbuki kullanılmış kağıttan kağıt üretiminde ise sadece beş ton su tüketilmiş olur. Yani gördüğünüz gibi kırk kırk beş ton su ne yapıyoruz? Tasarruf etmiş oluyoruz. Sadece bundan. Dünyada geri dönüşüm nasıl peki? İngiltere'de her yıl üç milyardan fazla teneke kutu geri dönüştürülüyor. Bu da on sekiz bin adet çift katlı otobüs ağırlığına eşitmiş. iki bin sekiz yüz on sekiz adet teneke kutu dizilirse bu kulenin yüksekliği, yani Eyfel Kulesi'nin yüksekliğine eşit oluyormuş sevgili öğrenciler. Geri dönüşüm yapıldığında çöplere giden atık maddeler azalır. Depolama alanlarının daha verimli kullanımı sağlanır. Doğal kaynaklar korunur. Ekonomiye katkı sağlanır. Hava kirliliği, su kirliliği, su kullanımı azalır. Bitmiş piller toplanarak toprak kirliliğinin önüne geçilir. Günlük yaşantımızda en çok kullandığımız plastik maddeler geri dönüştürülerek sera örtüleri, elyaf ve dolgu maddesi, yağmur suyu, atık su boruları gibi alanlarda kullanılır. Böylece doğal kaynak olan petrolden tasarruf edilmiş olur. İşte atıkların çevreye verdiği tüm bu etkileri azaltmak için az atık çıkartmamız gerekir. Tekrar hatırlatıyorum. Tekrar e, atıkları kullanılır hale getirmemiz gerekiyor ve bunu da dönüştürmemiz, geri dönüşüme göndermemiz gerekiyor sevgili öğrenciler. Evet, geri dönüşüm yapıldığı takdirde bakın bir deniz şortu yüzde yüz geri dönüşmüş bir pet şişe yapılmıştır gördüğünüz gibi. Geri dönüşümle ilgili ilginç bilgiler vermeye devam ediyorum. Evet, o atıklardan üretilen kağıttan kırk kırk beş litre su tasarrufu sağladığımızı da söylemiştim. Dünyadaki geri dönüşüm örneklerinden de bu şekilde bahsettik. Sonuç olarak geri kazandırılabilir atıkları, geri dönüşüm atıklarını ayırmamız gerekiyor. Biz bunları ayırırsak belediye bunları toplar. Ekonomiye geri kazandıran yeni malzemeler üretilir ve endüstride değerlendirilir. Böylelikle hem biz kazanırız, hem ülkemiz kazanır, hem dünyamız kazanır, hem çevremiz güzelleşir sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimiz bu kadar sevgili öğrenciler. Derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler sevgili.